Bizzat getirdik, yer yurt almaktır. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımızla yapacağımız toplantıyı bütün partilerin katıldığıyla birlikte yapmış olduk. Bunun kabahatlisi biz değiliz. Bilmem bir şey anlatabiliyor muyum? Dönelim bugüne gelelim. O orada kalsın. Zat halinizin de katıldığı Sayın Cumhurbaşkanlığı makamında Sayın Başbakanımızla ben bu konuyla ilgili uzun bayağı bir zamanla takdir edersiniz. Orada görüşme yaptım. Görüşme yaptıktan sonra kendisi beni ilgili kendisi Hasan Bey'e havale etti. Hasan Bey'e ulaşma imkanım olmadı ancak Hasan Bey'in oradaki alt birimdeki olanlar beni aradılar. Ben kendilerine bir dosya sundum. Şimdi özetine geliyor. Siz Sayın Başbakanımızın yakınısınız. Ben kendime göre birazcık tecrübem, birazcık bilgim. Ben layık bir insansınız. Yüzünüze diye söylemiyorum. O bakımdan ben de daha sonra zat halinizi burada ferdi olarak ziyaret ettiğimde bir dosya sundum. Biz o dosyamızın arkasındayız. Bu konuyla ilgili yanlış bir şey varsa, anlaşılma varsa biz bunu düzeltelim.
Hı.
Biz Sayın Başbakanımızla Türkiye genelinde yalnız kendisine münhasır o yani belirttiğim dosyada belirttiğim toplantıyı yapmak istiyoruz.
Biliyorum. Evet.
Özeti bu. Bu değerli kardeşlerim de o zaman bunlar görünmeyen perdenin öbür tarafındaydı. Şimdi berrak tarafına geçti.
Şimdi Sayın Başkanım, bana o dosyayı takdim ettiniz. Ben elimde hiçbir iş bekletmem.
Çok güzel.
Öyle bir alışkanlığım vardır. Ben o dosyayı Sayın Başbakanımıza arz ettim. Özel kalemiyle de görüştüm.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir toplantıyı zaten biz de yapmayı planlıyoruz.
Sağ olun.
Ancak böyle bir toplantıda gündeme gelecek hususların başında sizlerle ilgili, muhtarlarımızla ilgili özellikle özlük haklarına yönelik düzenlemeler yer alacağı için bu konuda somut bir gelişme olsun da anlatabildim mi?
Doğru. Ondan sonra anladım. Anladım.
Ondan sonra hiç olmazsa bu meseleyle ilgili sizin de katılımınızı sağlayalım. Çünkü şimdi toplandık, yarın yaptık toplantıyı. Siz diyeceksiniz ki özlük haklarımız, Başbakan da diyecek ki halledeceğim diyecek.
Doğru. Doğru.
Toplantı bitecek.
Havada kalacak.
Yani anlatabildim mi?
Evet.
Ama mesele üzüm yemekse, anlatabildim mi?
Hı hı. Tamam.
Bir havada su dövmeyelim yani bu toplantıyla.
Çok teşekkür ederim.
İşte siz eksik olmayın, Sayın Başbakan'a moral vereceksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Başbakan da size moral verecek. Bu toplantıdan yani o şekliyle kalacak.
Aynen.
Ama bu meseleler ben açıkçası arz ediyorken de böyle biraz daha böyle fotoğraf belirli olsun. Bir resim belirlemeye, belirginleşmeye başlasın.
Çok teşekkür ederim.
Biz de diyelim ki, çünkü şimdi biliyorsunuz bu düzenlemeyi malumunuz İçişleri Bakanlığımız yapıyor.
Evet.
Bir değişiklik dün itibariyle söz konusu oldu. Zaten İçişleri Komisyonu Başkanımız olarak kıymetli Valimiz, Sayın Bakanımız Muammer Bey Sayın Muammer Güler bu konuyu destekleyen, gönülden arzu eden bir insandır.
Evet, evet, evet.
Kendisine de bir hayırlı olsun ziyareti yapmanızda fayda var.
Gideceğiz, gideceğiz.
Benimle de birkaç kez görüştüğünüzü ifade edebilirsiniz rahatlıkla.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Ve bu kanunun hızlandırılmasını kendisinden talep edin, ben de takip ediyorum. Ben sizin adınıza talep ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Anlatabildim mi? Bizim bunu çıkartmamız lazım. Ha, malumunuz meclis gündemi fevkalade yoğun.
Doğru.
İşte bu ana dilde savunma hakkı diye tabir edilen yasayı dün bitirdik. Haftaya yeniden var. Ben bugün iki kanun çalışmasından, sabah 9.30'da bir kanun çalışması, bu yine belediyelerle ilgili kamulaştırılması, el atma yönünde bir kanun çalışması. 10.30'da da belediye sözleşmeli 5393 sayılı personelin kadro memur yapılması hususunda iki kanun çalışmasını yaptık. Yani meclisin gündemi inanılmaz arka arkaya yoğun. O yüzden biz bu kanunu artık 2014 seçimlerinden önce bunun yasalaşmasını bitirmemiz lazım. Bu yasama dönemine yetişir yetişir ama yetişmezse öbür yasama dönemine, yani önümüzdeki seneki yasama dönemine biz bunu yetiştirmek istiyoruz.
İnşallah. Tabii, tabii.
Bu seneye de yetiştirebilirsek bu sene olursa ne ala, olmazsa seneye bakacağız. O yüzden ben o konuda şimdi böyle ortada havanda su dövmek yerine bir iş yapacaksak tam yapalım.
Çok teşekkür ederim.
Biz size müjdelerimizi verelim.
Çok teşekkür ederim.
Siz de bize efendime söyleyeyim bununla ilgili düzenlemede yapılması gerekenlerle ilgili teknik bir destek verin.
Çok teşekkür ederim.
Böylelikle bir sinerji yaratalım. Bir el birliğiyle en güzel şekilde bu çalışmaları noktalayalım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Mutabık mıyız?
Ne demek? Ne demek?
Tamam.
O gönül rahatlığı bizde var.
Tabii. Ben tabii bildiğim için ben yani belediye başkanlığım döneminde Antalya'daki bütün muhtarlara sordum. 24 saat telefonum açık. Her dakika ulaşırım ben. Toplantıdaysam en geç 24 saat içinde kendilerine dönerim. Hepsinde telefonum var. Yani Antalya'nın Gazipaşa'sı, Gündoğmuş'un dağın tepesindeki efendime söyleyeyim muhtarımızda da vardır, Antalya'nın göbeğindeki muhtarımızda da vardır.
Doğru. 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 Doğru.
Ve en geç bunu da her zaman söylerler zaten. Eskiden biz 24 saatte dönüyorken niye geç döndün diye sitem ediyorlardı. Şimdi tabii günlerce, aylarca ulaşamadıkları bir takım yetkililer olunca da bizim kıymetimizi anlamaya başlıyorlar. Malum insan bazı değerleri kaybettiğinde anlarmış.
Evet. Kar suyları çok büyük.
O
Evet. Evet.
yüzden benim muhtarlık müessesesine her zaman saygım sonsuz. Bizim elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız dediğimiz devletle vatandaşın ilk buluştuğu kapıdır muhtarlıklar.
Sağ ol. Sağ ol.
Kapatılıyor dedikoduların yoğunlaştığı dönemde hep bunu çıkıp yalanlayan en başta insan bendim.
Bitti o.
Biz kapatmayı bırakın muhtarlıkları güçlendirme çalışması yapıyoruz dedim. O yalanları atanlar bugün mahcup oluyorlar. Muhtarlıkları kapatıyorsunuz diye bize yalan dolan iftira atanlar ya bence siz bugün çıkıp ya hangi yüzle bize yalan söyledin diye hesap sormanız lazım.
Çünkü insanlar bu kadar kolay yalan söyleyemiyor. Bu işler bu kadar ucuz olmamalı. Ve ne oldu? Allah'a şükürler olsun biz sizlere mahcup olmadık. Yalancılar boyası ortaya çıktı. Yalancının mumu bunlar da akşama da beklemiyor. Öğlen sabahleyin sönüyor. <laughs> Yatsıya kadar yanmıyor bunlar. Onun için merak etmeyin.
Değerli başkanım. Sağ ol.
Ben burada kendimi sizlerin bir temsilcisi olarak görüyorum.
Sağ ol.
Sizlerin meselelerini çok iyi biliyorum ve bunların çözümü konusunda elimden gelen her türlü desteği vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Toplantı şeyinizle ilgili, davetinizle ilgili gereğini yaptım ama yapıyorken de hafif ağırdan aldım.
Tamam. Olsun.
Nedeni de bu.
Olsun. Olsun. Çok teşekkür ederim.
Nedeni de bu. Yoksa toplayacağınız 5-10 bin muhtarı tezahürat, alkış, eyvallah.
Şimdi yok. Tabii.
Biz de merak etmeyin, halledeceğiz. Benim şimdi konuşmam benzeri olacak. Bugünkü konjüktürde bunun dışında kimse bir mesaj veremez. Ama biz şöyle bir elle tutulur bir hale getirelim meseleyi.
Gerçeklerin yanında.
Size güzel güzel müjdeleri somut bir şekilde verebilir hale gelelim. O zaman bu toplantıyı hep beraber yapacağız. O toplantının tertibi bana ait, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. <laughs> İnşallah.
Tamam. Tamam.
Şimdi değerli başkan, evvelki hafta biz Antep'teydik. Sayın Bakanımızla Fatma Şahin'le bir toplantı yaptık. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu sivil toplum örgütlerindeki çalışmalarınızın en yüksek düzeyde olduğunu açık ifade ediyorum. Yani sizin buyurduğunuz gibi muhtarlara böyle önem veren, bütün zevat oraya getiren valisi, kaymakamları, rektörü, bakın böyle bir toplantı, muhtarlar karşılıklı sordular sorunlarıyla ilgili, hani siz belediye başkanı iken oturuyorsunuz, neyin var neyin yok, buna benzer harika bir toplantı yaptık. Harika. Dört dörtlük. Hiç bunun ne mümkün yok. O bakımdan ben usulen de olsa yok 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 yok, o değil, hayır, o değil.
Gene aynı daveti vereceksen bana ver. <laughs>
O değil. Bu kanun çalışmalarıyla ilgili burada kalk vereceğim.
Bende kalsın, dosyanın içinde kaldı.
Bu 9 maddeliktir. Bir zaman geldim çalışma yaptım bu mahalle idarelerle. O dedi ki bana o zaman şeyde Muammer Bey'in orada daha evvelki İşler Komisyonu Başkanı vardı. Ya bu 36 maddeli değil dedi. Şunu biraz düşürelim. Götürdüm. Bunu dedim. İstese bu. İsterse burada gerekçelerini yazdım. İsterse bu 36.
Ramazan abiciğim sen bana bunu ver, biz bunu kanun gündeme geldiğinde önce masanın üstüne bunu koyarız.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı? Deriz ki muhtarlarla ilgili, kanunla ilgili derneğimizin, federasyonumuzun talepleri bunlardır deriz.
Çok teşekkür ederim.
Değerlendirilir. Kabul edilecekler olur, kabul edilmeyecekler olur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama değerlendirilmek üzere masaya konulacağından emin olunuz. Sizi temsilen ben o görevi yaparım.
Hiç zerre kadar şüphem yok. Zerre kadar şüphem yok.
Evet.
Değerli başkanım, siz de uzun yıllarınızı verdiniz. İşe tecrübeye sahipsiniz. Biz de artık muhtarlıklar olarak sarrafız yani. Hem makamda oturanlar, hem makam dışındaki olanlar, hem efendime söyleyeyim kulağa kar suyu kaçıranlar. Hep böyle teraziye koyduğumuz vakit nerenin nerede olduğunu takdir ederseniz gayet iyi biliriz. O bakımdan sizden çok ümitliyiz. İnşallah hep birlikte bu işin üstesinden geliriz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Şeref verdiniz.
Her zaman benim kartım sizde var.
Eksik olmayın. Tabii tabii ben de bütün bilgilerimi.
Soracağınız 24 saat telefonum açıktır. Soracağınız, diyeceğiniz bir şey olursa hiç hay hay.
Tamam.
Yani şu saatte bu saat yok. Siz nasılsanız tersini bu tarafa alın aynısı.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar çayımı içelim. Sizin şeyinizden sonra yoldur.
Bunlar adamların boğazına duracak başkanım.
<laughs>
Bunlar daha çaylarını içsinler yani.
Tamam içsinler.
Sayın Genel Başkan Yardımcısı, bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam, acele ettirme Mezar. Tabii tabii.
Hatırlatma babında. Şimdi gerçekten samimi söylüyorum, bizler taşralıyız. Yani sigortasını, Bağkur'unu ödeyemeyen muhtarlarımız var.
Abi hepsini biliyorum.
Ya inanın çok zor durumdalar.
Sigortasını ödeyemiyor, Bağkur'unu ödemiyor, su parasını ödeyemiyor, elektrik parasını ödeyemiyor, ödeyemiyor, ödeyemiyor.
Yani seçmenine, vatandaşına karşı mahcup durumdalar. Gerçekten.
Maaşı 330 lira, 360 lira neyse.
Yani fazla yok değil mi?
Yani hepsi sorun. Bir tane değil sorun, ben biliyorum.
Yani
Ama bunlar inşallah, şimdi bakın AK Parti iktidara geldiğinde muhtarların maaşları 29 liraydı.
evet, biliyorum.
Yani 2002 öncesi, 2001'den bahsediyorum. Bugün 360 liraya mı?
400 oldu. 400 oldu.
400 oldu mu? Yeni son 400 oldu.
400 oldu oldu.
420 lira.
Ha bu yani düşünebiliyor musunuz?
Evet, 420 lira. Kat diye 4 lirada 5 lira belki kastırmaz yani.
Yüzde kaç artmış? Yani %100 artsa 40 olacak. %1000 artsa 200 olacak. %2000 artsa 4. %2000 artmış değil mi? Benim hesap makinesi şaşırıyor bazen kafamdaki. Şimdi biz tabii ki bunu yeterli görmüyoruz. Ama hani yapılan bir gelişmeyi de ortaya koyulan çalışmayı da bu size verdiğimiz önem adına görmek lazım. Dikkat etmek lazım. Yani yoksa geçmişte ve de şimdi 20 liradan 400 liraya bu 10 senedeki toplam enflasyon artışı %113. Yani demek ki enflasyon kadar zam versek 50 lira olması lazımmış. 400 lira. 8 misli. Biz enflasyonun çok üstünde zaten muhtarlarımızın durumunu bilerek, idrak ederek elimizdeki imkanlar çerçevesinde yapılanları yapmaya çalışmışız. Yeterli görmediğimiz için şimdi daha farklı çalışmaları da inşallah yapacağız.
Değerli başkanım, Sayın Başbakan, İçişleri Bakanı Ömer Çelik, Çetinkaya toplantı yaptık. O %100 zamı Sayın Başbakan'dan şerefle söylüyorum bizler aldık. Adana Hilton'da saat kaçtı Ahmet?
Helali hoş olsun.
Helal hoş olsun. Hatta şunu söyleyeyim. Orada kareleri çekmek için bazı şey de vardı. Fotoğrafçısı niye benden evvel dedi sen gittin yattın arkadaş dedi ya. Bakın yani bu kadar hoşgörülü.
Evet. Evet.
Ama sağ olsun biz bunu inkar etmiyoruz.
Eksik olma. Sağ ol.
O bakımdan da samimi duygularla ümit ediyoruz inşallah hep birlikte bu işi çözeceğiz.
Allah razı olsun. Yapılanı inkar etmeyeceğiz ama yeterli görmeyeceğiz.
Hayır, yok.
Çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, aynen öyle. İçtiniz mi çayınızı? Bizde bir şey var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok, çok sağ olun.
Hadi birer şöyle resim.
Fotoğraf da